Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü dersimizde emsile-i muhtelifeye devam ediyoruz. Yapacağımız şeyi unutmayalım. Sadece bu sigaların, Arapça lafızların sırasıyla ezberlenmesi. Manasını düşünmeden sadece ve sadece o lafızların ezberlenmesidir. Daha ileriki derslerde lafızların manalarını, nasıl kullanıldığını söylemeye çalışacağız. Seri şekilde öğrenmek istiyorsak lütfen bu aldığımız dersleri biraz fazlaca tekrar edersek yerleşir. Zor değil, korkmayın. Şimdi emri gaybe geldik. Emri gayb, liyensur. Yensur'un evveline bir lam konmuş. Sonra cezim oldu. Liyensur. Emri gayb. Gayb hazırda olmayan demektir. Yani yanında olmayan kişiye emrediyorsun. Bunun malumu var. Liyensur. Yapsın, yardım etsin. Filancı kişi yardım etsin. Bunun sigası işte liyensur. Müfredi, müzekkeri. Liyensura tesniyesi. Bak son harfinin ötresi düşmüş. Muzariden ötre düşmüş. Tesniyede nun düşmüş. Liyensura, cemide liyensuru nun düşmüş. Müennesi litensur. Bu da gaybe. Litensura, liyensurne. Bu mebnidir zaten, değişmez. Bunun meçhulü yok. Ee, yani bu sade gayb olduğu için bunun muhatabı yok. Muhatap emir hazıra geçecek. Meçhulü ise litun yunsar. Liyunsara, liyunsaru, litunsar, litunsara, liyunsarne. Demek ki emri gayb. Gayb değil sadece şu anda. Müzekkerine gayb diyoruz, müennesine gayb ediyoruz. Malumu ve meçhul var. Şimdi nehi gayb. La yensur. La gelmiş oldu başına. Ama bu la yukarıda okuduğumuz la yensurunun la'sı değil. Bu yasaklama bildiren bir la. Yapmasın. Nehi gayb. Gayb olan kişi mesela la yensur yardım etmesin. Yardım için yapmasın. La yensura tesniyesi, la yensuru cemisi. Müzek müennesi la tensur, la tensura, la yensurne. Nehi gaybin meçhulü la yunsar, la yunsara, la yunsaru, la tunsar, la tunsara, la yunsarne. Meçhul de bu. Yani malumunun manası la yensur yardım etmesin. Meçhulün manası la yunsar yardım olunmasın. Bu emir e, emri gayb ile nehi gaybin muhatapları emri hazır ve nehi hazırdır. Ona geleceğiz şimdi. Bundan önce malumunun çekimini yaptıktan sonra meçhulünün çekiminde li unsar linusar.
Li unsar, li nunsar. Nefsi mütekellim vahde, nefsi mütekellim ma'al gayr. Li unsar, yardım olunayım ben, bana yardım olunsun. Li nunsar, bize yardım olunsun şeklinde bir ifade var. Tabi bu ibareler fazla kullanılmaz ama çekimde geliyor. Nehi gaybin aynı şekilde meçhulde de la unsar, la nunsar şeklinde var. Gelelim bundan sonra emri hazıra. Emri hazır. Hazırda olan, karşında olan kişiye emir sigası unsur. Üktüb, uktul var ya Kur'an-ı Kerim'de. İdrib. Tabi vezinleri değişiyor bazen fakat asıl kalıp unsur. Malumu bunun var, meçhul var. Hazır dediğimiz zaman nereye geleceğiz? Muhataba. Muhatap olan müfret müzekker muhatap unsur. Tesniyesi unsura, cemisi unsuru, cem müzekker. Müennesi unsuri, unsuri, bu tunsuri neydi? Nun düştü, unsuri. Unsura, unsur ne? Bu mebnidir. Meçhulü, emri hazır meçhulü, litunsar, litunsara, litunsaru, litunsari, litunsara, litunsarne. Bunun nefsi mütekellim vahdesi meçhulü liunsar, linunsar. Manaları sonra işleyeceğiz. Emri hazırdan sonra nehi hazır. Yani hazırda bulunan kişiyi yasaklama. Huzurumuzda olan kişiyi men etmek için kullanılan siga malumu la tensur. Sen yardım etme. La tensura, la tensuru, tesniye cemisi la tensuru. Müennesi la tensuri, la tensura, la tensurne. Meçhulü la tunsar, la tunsara, la tunsaru, la tunsari, la tunsara, la tunsarne, la unsar, la nunsar şeklinde meçhulünde nefsi mütekellimler geliyor. Emir ve neyi de gördükten sonra fiille bitmiş oldu. Yani yukarıdan aşağı tekrar gelirsek nasara, yensuru, muzari fiil, arada isim mastar var, nasran, isim fail nasrın, isim mef'ul mensurun var. Bundan sonra lem yensur, fiil muzari cehti mutlak, lemma yensur, fiil muzari cehti mustarak, ma yensuru, nefi hal, la yensur, nefi istikbal, len yensura, tekidi nefi istikbal, emri gayb yensur, nehi gayb la yensur, emri hazır unsur, nehi hazır la tensur. Bundan sonra isimlere, mastarlara geliyoruz. Mensarun, ismi zaman, yani zaman bildiren bir isim. Zamanın ismi. İsmi mekan, mekanın ismi. Mastar mimi, mimli mastar. Bak başında mim var. Mensarun.
Müfredi mensarundur. Tesniyesi menası, mensarani, cemisi menasıru gelir. Tabi bu çekimlerin hakkında değişik yorumlar var. Onları ileride göreceğiz. Minsarun bu ismi alet. Kullanılan aletin ismi. Kullandığımız aletin ismi. Milhaf ediyoruz mesela. Milhaka kaşık mesela. Minzara gözlük. Buradan bir sürü isim türetilebiliyor yani. Bu minsarun yardım edilecek alet. Bir alet tes müfredi. Minsarani iki alet, yardım edecek iki alet. Menasıru yardım edecek birçok aletler. Nasraten mastar binay merre. Merre kerre demektir. Defa bildiriyor. Demek ki bunun binası adet. Merre, kerre bildiren bir mastar. Nasraten bir kere yardım etmek. Nasratani iki kere yardım etmek. Nasratun cemi yardım etmek. Tabi bu çekimler hakkındaki yorumlar ileride ilerleyen derslerde onu okuyacağız. Mastar binay nevi. Nısreten. Nısreten. Bak nasreten de yukarıdaki nısreten olmuş. Binayı nevi. Yani yardımın nevileri. Nısreten bir nevi yardım. Nısratani iki nevi, iki türlü yardım. Nısratun çok, üçten fazla, üç veya üçten fazla şekilde yapılan yardımların tabiri için de bu kelime gelmiş. Sonra Nusayrun ismi tasgir. Tasgir küçültme. Meseleyi ufaltma, küçültme, basite indirmek için kullanılan bir kelime. Nusayrun yardımcık. Azıcık bir yardım. Yani müfredi Nusayrun müzekker. Nusayrani tesniyesi. Nusayrat, Nusayrune cemisi geliyor. Cem müzekker. Nusayretun müennesi. Nusayretani tesniye müennesi. Nusayratun cem müennesi. Bunlar fiil olmadığı için bunlar sadece müfret ve tesniye cemileri var. İsim mensup, mensup ait olan, bir şeye ait olmayı bildiren bir isimdir. Nasriyün kelimesinin manası o zaman yardıma mensup. Basriyün, Basra'ya mensup. Yani Basralı. İstanbuliyün, İstanbul'a mensup. Türkiyün, Türkiye'ye mensup manasında. Nasriyün, müfret müzekker. Nasriyane, tesniye müzekker. Nasriyüne, cem müzekker. Müennesi Nasriyetun, Nasriyetani, Nasriyatun geliyor. Nassarun, is, mübalağalı isim fail. İsim fail vardı yukarıda okumuştuk. Nasırun. Şimdi Nassarun. Aslında orada Nasırun'a bakarsak Nussarun şeklinde var. O mükesser bir vezindi. Bu ise Nassarun müstakil bir vezindir. Mübalağa ifade ediyor. Fazla fazla, çok fazla manasında. Yani Nassarun ziyadesiyle yardım edici bir er. Nassarani tesniyesi, Nassarat, Nassarun cemisi. Nassaratun müennesi, Nassaratani tesniyesi, Nasra, Nassaratun cem müennesi. Ensaru ismi tafdil. Üstünlük bildiren bir isim. İki şeyi kıyasladığımız zaman bu daha üstün manasında. Ensaru Daha ziyade yardım edici bir erkek. Müfret müzekker. Ensarani tesniyesi, ensarune cemisi. Ve enasıru cem mükesseri bu. Cem müzekkeri sahih olan budur. Mükesseri bu. Kırık vezni değişmiş bu. Nusra müennesi nusra geliyor. Buşra gibi, kübra gibi. Nusra yani tesniyesi, nusra yatun cemisi ve nusaru. Cem müennes mükesseri nusaru. Bundan sonra iki tane fiil var ama fiilin kalıbı değişmiyor. Ona eklenen zamirler değişiyor. İlaveler değişiyor. Birincisine fiili taaccübü evvel. İlk taaccüp fiili. Nedir o? Ma ensarahu. Ma ensarahu. Hu zamire dikkat edin. Bu zamirdir yani. Arapçada zamir diyoruz. Yani zikredilen bir şeyin kendi ismini söylemiyorsun da onun adına bir harfi, kelimeyi zikrediyoruz. Ona zamir deniyor Arapçada. Ma ensarahu. Bu ne acayip yardım etti ona, o hu, o kişiye bir gayip er. Bu müfred müzekker gayiptir ama fiile değişiklik yok. Bak ma ensara huma sondaki tesniye zamiri huma. Ma ensara hum cemi zamiri hum onlar. Ma ensara ha müennes zamiri ha. Ma ensara huma tesniye zamiri. Ma ensara hunne cemi müennes zamiri hunne var. Ma ensara ke muhatabının kefle ifade ediyor. Ma ensara kuma iki tane muhataba kuma ile. Ma ensara küm cemi olan toplu olan muhataplara küm lafzıyla ifade ediyor. Ma ensara ki kadınsa müennesse ona ke ne oldu? Ki oldu. Ma ensara kuma tesniyede yine aynı şekildedir. Ma ensara künne cemi müenneslerde muhataplardan künne var. Gayipte, gaybede hünneydi cemisinde. Burada künne. Ma ensara ni onun y sondaki y kendimiz ifade ediyor. Beni. Ma ensara na burada da biz na bizi. Yani ma ensara ni ne acayip yardım etti bana. Ni bana yardım etti. O bir kişi. O bir gayber. Burada da bize yardım etti manasında. Bir de bunun ikinci kademesi var. Fiili taaccübü sani diyoruz. İkinci taaccüp fiili. Üstteki fiili taaccübü evvel, evvel bir demektir. Birinci taaccüp hayret. Hayret şaşmak ifade eden bir fiil. İkinci taaccüp fiili de fiili taaccübü sani. Bu da vensır bihi. Sonunda bihi var. Bihi ilavesiyle geliyor. Vensır bihima, vensır bihinne. Burası bihim olacak. Cem müzekker bihim olacak. Vensır, vensır bihi, vensır bihima, vensır bihim. Burada baskatası var. Vensır biha, vensır bihima, vensır bihinne. Bu buraya gelecek. Buraya gelecek. Vensır bike, vensır biküma, vensır biküm, vensır biki, vensır biküma, vensır bikünne, vensır bini, vensır bina.
Tekrar çekelim. Kitaplarda böyle hatalar olur. Bu şekilde hazırlanmış bu şey ama burada bir yer değişmesi. Grafik hatası herhalde. Ve yansır bihi müfredi bihi. Ve yansır bihima iki kişi tesniye. Ve yansır bihin bihim bihim. Bak nasıl? Ma enserehum bihim olacak burası. Şu sondaki nun him olacak. Ve yansır biha müennesi biha. Ve yansır bihima tesniye müennesi. Ve yansır bihinne. Şu bihinne buraya gelecek. Ve yansır bihinne kitaplarda doğrudur. Ve yansır bike, ve yansır bikuma, ve yansır bikum, ve yansır bini, ve yansır ve yansır biki. Ve yansır biki müennes muhataba ki. Ve yansır bikuma kumadır burası. Kima değil kuma. Ve yansır bikünne. Ve yansır bini, ve yansır bina. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde çekimleri kendiniz birkaç gün veya birkaç saat üzerinde çalışmanız lazım. Burada bir el işareti var. Bu elin tafsilatına geleceğiz. Burada sadece müzekker, müennes, müfret, tesni olmasını söylüyor. Onu biz geçen söylemiştik. Elimizi şöyle tutarsak aynı şekilde gelir. Bakın elimizi şöyle tutarsak, şu karşımıza alırsak elimizi şöyle koyduğumuz zaman aynı şekilde gelir. Şurası, burası bak. Ne diyor? Müfret, müzekker. Tesniye müzekker. Yani bir erkek, iki erkek, cemi erkekler. Burası gayip parmağı. Gayip. Hazırda olmayan. Burası gaybe. Hazırda olmayan dişi müennes. Müfred. Tesniyesi, cemisi. Burası muhatap olan erkek. Müfred, tesniye cemi. Burası muhatap olan dişi kadın. Müfred, tesniye cemi. Burası da konuşan kişi. Bir kişi ise vahde, çoğulsa maal gayr deniyor. Bunu elimizde tasavvur edebiliriz. Mesela zamiri çektik demin. Hu. Buraya hu'yu koruz. Hu, huma, hum. Ha, huma, hünne, ke, küma, küm, ki, küma, künne, ni, na. Dolayısıyla ma ensere hu'yu getir buraya. Hu'yu peşine ekle. Tek tek gidersin. O halde şu elimizdeki malumatı da inşallah okuyacağız. Yalnız şu anda sizden istediğimiz sadece bu lafızların okunuşlarını, düzgün şekilde peş peşe gelişlerini ezberlemeye çalışmanızdır. Bu dersleri böyle inşallah güzel yaparsak biz de kademe kademe ikinci basamakta size vereceğimiz şeyi rahatla verebiliriz ve yetişmiş olursunuz. Yani insan bu aldığı dersi, gördüğü dersi sıraya göre yaparsanız inşallah beraberce bu alet kitaplarını halletmiş oluruz. Ayrıca bir de sitemize bu işin bir usulünü yerleştireceğiz. İnşallah sitemize üye olanlar, açacağımız siteye üye olanlar takip ederlerse bitirdiği derslere göre de bizden Yetkili bir vesika vermeyi düşünüyoruz inşallah. Yani web medresesi mezunu şeklinde bir düzenleme de düşünüyoruz. Ondan sonra iş size kalıyor. Sizler diğer Arapça kitapları karıştırarak, takıldığınız yerleri sorarak, ama tabii öğreneceğiz kaidelerden sonra, medrese eserlerinin alet kitaplarını bitirdikten sonra, belli bir seviyeye geldikten sonra size tavsiye edeceğimiz kitaplardan bakarsınız. Kendinizi yetiştirirsiniz inşallah. Velhamdülillah Rabbil Alemin.